Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Portekizce'de kullanılan se bağlacını, yani iki cümleyi bağlayan se kelimesini sizlere detaylı olarak anlatacağım. Portekizce'de kullanılan bu se kelimesinin anlamı eğer olarak bilinir. Hani bir istekte, bir ricada veya bir oluşmamış durumlarda, oluşabilecek durumlarda vesaire kullanımlarda bu eğer bağlacı kullanılır. Şimdi bunların nerede ne şekilde kullanıldığını madde madde örneklerle inceleyelim arkadaşlar. Birinci maddemiz gerçek durumlarda kullanılır. İki cümleyi birbirine bağlar arkadaşlar. Se tem dinheiro, parası var ki ele trabalha. O çalışıyor. Yani herhangi bir istek, arzu gerçekleşmemiş bir durum değil. Kesin olan iki cümleyi birbirine bağlar arkadaşlar. Se bağlacı. Se tem dinheiro, ele trabalha. İkinci maddemiz arkadaşlar, olup olmadığı anlamına gelir. Tam belli olmayan kuşkulu durumlar diyebiliriz ya da kuşkulu derken hani kesinlik belirtmeyen durumlarda kullanılır. Dilek kipiyle değil arkadaşlar, ona dikkat ederim. Dilek kipinin çekimiyle değil arkadaşlar. Eu não sabia se me viste. Senin beni görüp görmediğini bilemedim. Yani eu não sabia, ben bilemedim. Se me viste, beni viste, görüp görmediğini bilemedim. Ninguém me disse se você tinha trabalhado. Sizin çalışmış olduğunuzu bana hiç kimse bir şey söylemedi. Ninguém me disse, bana hiç kimse bir şey söylemedi. Se você tinha trabalhado. Yani sizin çalışıp çalışmadığınız hakkında, çalışıyor musunuz, çalışmıyor musunuz diye herhangi bir şey söylemedi. Yani burada herhangi bir kesinlik belirtmediği için olup olmadığı anlamına geliyor arkadaşlar.
Diğer bir maddemiz arkadaşlar. Olabilecek durumlar, daha tamamlanmamış, emin olunmamış, kesin bitmemiş durumlarda yine bu bağlaç kullanılır arkadaşlar. Örnek verirsek arkadaşlar, Se não te esqueças, eğer sen unutmazsan, envia me uma carta de Türkiye. Türkiye'den bana bir kart gönder. Yani burada bir tamamlanmamış ama bir ihtimal dahilinde, eğer unutmazsan, eğer yaparsan, hani bu şekilde bir hem şart hem ihtimal dahilinde bir cümle ile bağlanıyor arkadaşlar. Diğer örneğimiz arkadaşlar, Se procuras um trabalho, eğer iş arıyorsan, eğer çalışmak istiyorsan, çalışma arıyorsan, terás no próximo mês. Burada gelecek zaman var. Terás no próximo mês. Gelecek ay için olacak. Sizin gelecek ayda işiniz olacak eğer çalışmak istiyorsan, arıyorsan. Yani burada da tarih verilmiş ama kesinlik kazanmamış, tamamlanmamış yine bir durum var arkadaşlar. Burada da yine se, yani eğer anlamına gelen ve çokça karşılaşabileceğimiz bağlaç karşımıza çıkıyor. Ve son olarak arkadaşlar, kesinlikle olmayacak, yani mümkünatı yok diyeceğimiz durumlarda veya mümkünat değil ama bir istek, varsayımsal, tahmini, kalpten geçen durumlarda da yine bu bağlacı kullanırız. Şimdi örnekte de se fosse rico, eğer ben zengin olsaydım. Iria dar uma volta ao mundo. Yani param olsaydı, zengin olsaydım dünyayı gezerdim. Se fosse rico. Hani olsaydım, idim, mış mış gibi düşünelim. Yani bir tık üzeri mi diyeyim ya da hani varsayımsal durumlarda veya ihtimalin biraz daha olma ihtimalin biraz daha yüksek olacağı durumlar diyeyim arkadaşlar. Diğer örneğimiz se fui um patrão. Se fui um patrão.
Eğer ben patron olsaydım yine bir ihtimal, bir rüya demek istemiyorum ama hani bir istek, varsayımsal durum diyeyim. Podia dado um trabalho a todos. Herkese iş verebilirdim. Podia dado verebilirdim. Um trabalho a todos. Herkese bir iş verebilirdim. Yine se fui um patrão. Yani eğer ben patron olsaydım. Böyle bir özellik yok ama böyle bir özelliği kendine ihtimal veriyor ve bunda yine se bağlacını kullanıyoruz arkadaşlar. Bu se bağlacını bu dört şekilde de dört madde halinde sıraladık arkadaşlar. Bunları bu şekilde çevirebiliriz. Bu se, özellikle belirtiyorum, se ile reflexivo'da karşılaşabilirsiniz. Onların kullanımları farklıdır. Onları nasıl ayırt edeceğiz diyorsanız arkadaşlar, zaten kelime cümleyi okuduğunuzda sığla başlayan, yani o bağlaçla başlayan cümle zaten hani özne nasıl eu en baştaysa bu da aynı şekilde en başta olur. Yani şekil olarak şöyle cümleye bir göz attığınızda sığ'nın hani nerede olduğuna bir bakın arkadaşlar. Çünkü öteki reflexivo yani o ekler genellikle bir fiilin önünde gelir ve fiiller de zaten bellidir ağırlıklı olarak. Hani esqueças. Yukarıda 3. maddede bakarsak arkadaşlar se não te esqueças. Burada ikinci tekil şahıs kullanıyor. Eğer üçüncü tekil şahıs olsaydı se não se esqueça. Yani oradaki çekimden dolayı oraya da se ekleniyordu. Burada hani dediğim gibi bir cümlede olabilecek se bağlacı genellikle özne gibi en başta oluyor. Ama o refleksivolarda fiilden hemen önce geliyor. Hani araya sıkışmış diyeyim. Yani komasız şama, hani nasıl seslenilir, nasıl isminiz nedir vesaire. Yani bunun gibi düşünün arkadaşlar. Se en başta değil, como bağlacı önde, komasız şama. Bunun gibi düşünebiliriz arkadaşlar.
Kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayalım lütfen.